Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Furkan merhaba, nasılsın?
Merhaba Metehan, iyiyim. <laughs> Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. İlk Samsunspor Boluspor maçını konuştuk biliyorsun sonucunu bugün.
Aynen.
Malum fikstür bayağı bir birbirine girdi. Ee, Adana Demirspor Tuzlaspor ve Giresunspor Altınordu maçlarının sonuçlarını şimdi konuşacağız.
Hı hı.
Aynı programın içinde.
Hı hı.
İlk olarak Adana Demirspor Tuzlaspor maçı daha erken başladığı için o maçın sonucuyla başlayacağız programa. Ardından da Giresunspor Altınordu maçının sonucunu değerlendireceğiz.
Evet.
Adana Demirspor kendi evinde özellikle maçın ilk yarısında çok net üstün oynadığı karşılaşmayı üç bir kazanmayı başardı. Aslında ilginç bir maç oldu. Tuzlaspor'un direkten dönen topları var. Özellikle maçın son bölümüne doğru Adana Demirspor oyundan biraz düştü ama yine de tecrübeli ayaklarıyla altın değerindeki üç puanı uzanmayı başardı ev sahibi ekip. Cüneyt Hoca geldikten sonra geçen hafta kupada turu geçmişti biliyorsun Adana Demirspor.
Evet.
Hem de on kişi oynayıp Trabzon deplasmanından maçı penaltılara götürüp oradan turu geçmişlerdi. Bir de üstüne bu çok önemli galibiyet geldi. Adana Demirspor'da bir anda hani kıştan bahara geçildi resmen. Ne dersin? Neler söylersin maçın sonucu için?
Kesinlikle. Öncelikle Adana Demirspor'u tebrik ediyoruz. Ee, üç gollü bir galibiyet oldu.
Aynen.
üç puan. Bir de bu maç bize aynı geçen sezonu hatırlattı. Cüneyt Hoca ile beraber Adana Demirspor bir e, gol şeyine girmişti. Neredeyse rekoruna girmişti. Her maç üç atıyordu, dört atıyordu. Seri galibiyetler gelmişti. Aynı öyle bir maç oldu. Hatta maç başladığı zaman sen şunu söylemiştin. Adana Demirspor sanki askerden gelmiş gibi demiştin. Harbiden de öyle başladılar.
Aynen öyle. Daha ilk on dakikada Adana Demirspor'un dört tane pozisyonu var. Dippa'nın iki tane kaçırdığı yüzde yüz.
Evet.
Mehmet Akyüz'ün e, sağ çaprazdan üstten avuta vurduğu var. Adana Demirspor inanılmaz hızlı başladı maça.
Hı hı. Çok hızlı başladı ama maçın bence kırılma noktası şuydu. Osman'ın direkten dönen topu. Eğer o gol olsaydı Tuzlaspor bir sıfır öne geçseydi çok farklı bir maç olabilirdi. Ee, ama olmadı. Dönüşünde zaten Adana Demirspor ilk golü buldu. Hemen Jetju'nun duran topta attığı golle. Şunu da söyleyelim, gol gayet temizdi. Herhangi bir el pozisyonu yoktu. Yani ele dokunma yoktu.
Aynen.
Hani burada taraftarların, daha doğrusu Tuzlaspor'un oyuncuların çok fazla itirazı oldu. Bazı taraftarların da sosyal medyada yorumlarını gördüm. Hani gol işte değildi, eline çarptı diye ama gol temizdi.
Yok, gol temiz.
Herhangi bir sıkıntı yoktu. İkinci golde zaten e, hızlı bir atakta Traore'nin önüne gelen pasta Traore çok güzel bir vuruş yaptı ve ikinci golü attı. Zaten e, Ümit Özat varken Traore yedek kalıyordu biliyorsun. Hep ne diyorduk? Traore'nin ilk on birde oynaması lazım. Traore bu takım için çok önemli bir oyuncu. Bence bugün takımın yıldızlarından birisiydi Traore. Çok iyi oynadı.
Traore bir gol bir asistle zaten maça damga vurdu. Müthiş oynadı ve forvet arkası gibi oynadı Traore ki aslında yeri sekiz numara.
Evet.
Gerçek bir on numara değil. Nasıl buldun on numarada? Oraya evrilebilir mi?
Vallahi evrilir. Çünkü Traore'nin uzaktan şutlarını biliyoruz. E, hücuma çıktığı zamanki etkinliğini biliyoruz. Bir de kuvvetli bir oyuncu olduğu için e, Adana Demirspor için bence bir avantaj olur. Bir de bugün ben e, Cüneyt Hoca'dan sadece şunu anlayamadım. Oyuna mesela Lanzafeme'yi çalmadı. Yani Lanzafeme'nin ilk on birde başlamasını bekliyordum. Hani başlamadı, belki bu da olabilir. Bir şey demiyorum ilk maç olduğu için. Hani Cüneyt Hoca'nın ligin ilk maçı olduğu için kendisi açısından. Yani en azından Lanzafeme maç üç sıfır iken altmış beşlerde alabilirdi oyunu altmıştan. Oyuncuyu artık ısındırması gerekiyor.
Orada ben de sana katılıyorum. Hocanın hani Lanzafeme'yi neden kullanmadığını da anlamadım. Çünkü Mehmet Akyüz de iyi bir gününde değildi.
Evet, çok kaçırdı.
E, baktığımız zaman e, çıkartabilirdi Mehmet ama İtalyan golcüyü oyun almayı tercih etmedi Cüneyt Hoca.
Hı hı.
Ben e, maçın geneline baktığımda da maç başlangıcında kendi adıma Tuzla Spor'un çok büyük bir hatayla başladığını düşünüyorum.
Hı hı.
Adana Demirspor gibi bir rakibe karşı bu kadar cesur bir oyun planıyla başlamak Tuzla Spor'un resmen elinde patladı. Çünkü çok hızlı oyuncuları var. Tamam dip bas skor yapamıyor ama e, topu alıp götürebiliyor. Yunus gibi çok tehlikeli, hızlı bir oyuncusu var. Mehmet Akyüz son dönemde bir gol orucunda ama ne olursa olsun çok tecrübeli bir golcü.
Aynen öyle.
Ki Mehmet kupada gol attı ama ligde bayağıdır gol atamıyor beş altı maçtır. Ben Tuzla'nın çok gereksiz yere risk alarak başladığını düşünüyorum bu, maç, bu maça. Tuzla bence burada oyunun başında bir puana yatabilirdi. Ne diyorsun? İlerleyen dakikalarda risk alabilirdi.
Valla dediğin gibi olurdu. Çok açık oynadılar. Yani çok boş alan vardı. Zaten ikinci gol buna örnek. Traore'nin golünde Adana Demirspor bir anda kontra buldu. Hızlı çıktı. İkiye geldi top. Yani gol oldu. iki sıfır oldu. Bir de e, aynen o gol de aynı oldu.
Yunus'un golü de aynı oldu.
Bir de şöyle bir durum var. Tuzlaspor maça çok agresif başladı. Özellikle Tarık Çamdal herkese yani dandun dalmaya başladı. Sarı kart gördü hatta.
Tarık Tekdal.
Tarık Tekdal aynen. E, ayrıca ben şunu söyledim sana maç oynanırken. Bence Tarık atılır dedim ama Tarık da kendini iyi sakındı. Atılmadı zaten. Ee, ama şöyle bir şey oldu zaten. Bir de dakika otuzda Puçko oyundan çıkıp Onay Kurt girdi. Yani Tuzlaspor'da Taner Taşkın her maç otuzda oyuncu çıkartıyor diyorduk ya. Bu maçta da bu fanteziye devam etti.
Bir de şöyle bir durum var. Ee, madem risk alacaktı hoca, orada çıkması gereken oyuncu bence Arif Morkaya'ydı. Arif'in takıma hiçbir yararı yok sezon başından beri. Ne dersin?
Ya Arif'in zaten ilk on birde başlamasını da anlayamadım. Ama zaten şöyle bir şey de var. Tuzlaspor'un kadrosu çok dar. Ben bunu hep vurgu yapıyorum ya. Bu maçta patlak verdi bu zaten. Bunu net bir şekilde gördük. Yani Tuzlaspor'un devre arasında dört tane takviye ihtiyacı var. İyi oyuncular anlamında.
Yüksek ihtimalle yapacaklar diye düşünüyorum. Maddi anlamda çünkü rahat bir kulüp Tuzla. Adama Sar'a şans verilemez mi sence?
Kesinlikle. Vallahi verilebilir. En azından denemek gerekiyor. Hiç denemiyorlar. Ee, Zubanovic de şey Zuka, Zubanovic miydi? Zukanovic miydi? Artık oyun, oyuncunun da ismini unuttuk.
Panovic.
Ona da hiç şans gelmedi.
Aynen.
Ama yani oyuncu da bilmiyoruz ne kadar iyi kötü. Yani takip ettiğimiz bir oyuncu değil açıkçası söyleyelim. Ama Tuzlaspor'un elle tutulur transferlere ihtiyacı var devre arasında. Forvet, e, orta saha, kanat anlamında.
Kesinlikle.
Şimdi mesela bak ben sağ taraf için transfer lazım demiştim. Mesela Puşko çıktı. Yani yerine, yerine giren oyuncu ona Kutay Kurt bence varlık gösteremedi yani baktığın zaman da.
Onat zaten kanat oyuncusu değil ki. Onat forvet oyuncusu bir tane.
Evet, onu da anlamadım yani. Ya Tuzlaspor'da Taner Taşkın'ın böyle hataları var. Bursaspor maçında yaptı bunu. Yanlış kadro çıkardı. Ardından üç sıfıra geldi maç. Zaten sonradan üç üç oldu ve iki puan kaybedildi. Yani o yüzden Tuzlaspor'un keskin bir düşüşü baş gösterebilir. Ben mesela Altınordu ve İstanbulspor'dan bir düşüş bekliyordum. İstanbulspor'da o düşüş devam ediyor. Altınordu'da düşüşe geçmeye başladı gibi. Eğer bu maçtan sonra da hafta sonunda kazanamazsa düşüş daha tamamen başlayacak.
Bir de tabii. Bir de Tuzla'nın kalan üç maçı zor. E, Altınordu'yla oynuyor. Giresun'la ligin ilk yarısının son haftasında. Erteleme maçı da Altay'la. Çok zor üç maçı var.
Aynen. Kesinlikle çok zor üç maçı var.
Kağıt üstünde.
Ben Altınordu'nun zaten zirveden düşeceğini düşünüyorum. Yani ilk iki açısından söylüyorum.
Ben de.
Aşağıya düşeceğini, hatta ilk altının bile dışında kalabileceğini düşünüyorum. İstanbulspor'dan da zaten bekliyoruz. Adana Demirspor'da beklediğimiz gibi kazandı. Bugün biliyorsun üç tane maç oynandı. Samsun'u zaten konuştuk. Adana Demirspor ve Giresun maçlarını bu programda konuşuyoruz. Bu üç takımın da yani üç ev sahibi takımın da kazanacağını söylemiştik.
Aynen.
Sen Giresun maçına galiba yorum yapmamıştın.
Evet.
Öyle mi yaptığını hatırlamıyorum tam olarak ama kazanır demiştin.
Yok, kazanır dedim ben de.
Ee, beklediğimiz gibi de oldu.
Giresun kazanır dedim.
Aynen, hepsi de şöyle, Samsun belki biraz zor kazandı ama diğer iki takım rahat kazandı bence. Giresun ne kadar ilk yarı iki sıfır da bitse, şey sıfır sıfır da bitse iki sıfır kazanmayı bildi.
Adana Demirspor'daki bu değişimi hemen neye bağlıyorsun? Baktığımız zaman.
Valla şuna bağlıyorum.
Şimdi e, Ümit Özat döneminde de aynı oyuncular vardı. Hoca gideli sadece iki maç oluyor.
Aynen.
Oyuncular sence Ümit Özat döneminde bilerek oynamıyorlar mıydı?
Vallahi sana şöyle söyleyeyim. Bugün gerçekten maç başladığında çok diri bir Adana Demirspor gördüm ve aklıma benim de o geldi. Acaba dedim hoca gittikten sonra oyuncularda bir rahatlama mı oldu diye düşündüm. Vallahi olabilir. Bu konuyla ilgili çok yorum da yapamayız. Çünkü için, işin içini bilmiyoruz. Hani yanlış bir şey söyleyebiliriz. O yüzden bu konuya çok girmeye gerek yok bence. Sadece görüş anlamında, e, düşünce anlamında belki bir şeyler söyleyebiliriz. Hani böyle olmuş olabilir diye deriz. Hani oldu da deme, diyemeyiz. Onu da söyleyelim. Ama şöyle bir şey de var. Cüneyt Demirpınar'ın eli değdi yani takıma. Bu Trabzonspor maçında da belli oldu.
Ya
Bu maçta da belli oldu.
Bunu şundan dolayı sordum. Şimdi Ümit Özat varken de aynı oyuncular vardı ve Ümit Özat gideli sadece bir on gün falan oluyor.
Evet. Bir hafta oldu. Aynen.
Aynen Giresun maçı geçen hafta pazar günüydü. sekiz gün oldu.
Hı hı.
Ya, takımdaki bir anda bu değişikliği neye bağlıyorsun merak ettim. Çünkü oyuncular aynı oyuncular.
Kesinlikle.
Bir fark yok. Farklı bir oyuncu grubu da gelmedi. Hani bir beş altı tane transfer oldu da ya da takım değişti de.
Hı hı.
O, ben buradan şunu anladım. Oyuncular da Ümit Özat'ı istemiyorlarmış. Bu çok net yani.
Ya evet öyle belli, öyle gözüküyor.
Gözüken o.
İkimizin de yani maçı izlediğim zamandaki görüşü oydu. Ee, Adana Demirspor bence en doğru olanı yaptı. Yani daha doğrusu Murat Sancak. Hem hocayı gönderdi, ardından Erkan Zengin'le Volkan'ı gönderdi. Takım rahatladı. Emircan biliyorsun e, Dippa'nın yerine oyuna girdi. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Dippa da sakatlandı biliyorsun.
Aynen erken girdi.
Ee, Emircan zaten bu haftadan sonra e, özellikle hafta sonunda yani söyleyeyim. E, bence ilk on birde başlayacak maça.
Bana da öyle geliyor. Balkes maçında oynar. Şeyju çok iyi oynadı bugün. Hem attığı gol, onu geçtim.
Aynen.
Kendi görevini çok iyi yaptı savunmada.
Hı hı.
E, soğukkanlı müdahaleleriyle. Bir de Rasul'ün sol bek performansını nasıl buldun? Pek hücuma katkı vermedi.
Resul maçın başında
Hoca sen ileri çıkma mı dedi acaba?
valla maçın ilk yirmi dakikası yirmi beş dakikası çok iyi oynadı Resul. Biraz ileriye doğru, yani daha doğrusu orta sahaya doğru çok fazla destek verdi. İşte oyuna müdahalesi karşı rakibe, ardından topu oyuna sokması falan iyiydi ama daha sonrasında çok fazla hücuma çıkmadı. Ama bence Altınordu'nun kanat oyuncularının etkinliğinden dolayı da böyle olmuş olabilir. Çünkü biliyorsun hızlı kanat oyuncuları var Altınordu'da.
Tuzla'nın.
Şey pardon, Tuzla'da, Altınordu diyorum.
Tuzla'nın.
Tuzla'da çok e, hızlı kanat oyuncuları var. Bu anlamda da Resul'ün ben ileriye çok fazla çıkmadığını düşünüyorum. Belki Cüneyt Hoca'nın da e, bu şekilde temkinli bir şekilde davrandığını da düşünüyorum. Hatta oyuncuyu uyardığını da düşünüyorum. Ya bence Adana Demirspor'da bugün herkes görevini yaptı. Kaleciden tut, ilerideki bütün oyuncuya kadar Adana Demirspor gerekeni yaptı ve bizim de beklediğimiz gibi üç puanı aldı. Altınordu'nun da kesinlikle devre arasında takviye yapması lazım ama Altınordu'da böyle bir mantalite yok zaten. Onu söyleyelim. E, ben düşüşe geçeceklerini düşünüyorum.
Sen Altınordu'ya taktın kafayı. Tuzla, Tuzla.
Şey pardon, Tuzlaspor'a aynen hep Altınordu'ya gidiyor aklım.
Tuzla'nın.
Çünkü Giresun Altınordu maçı da var ya. Tuzlaspor'a kesinlikle e, transfer
Sen kafayı Altınordu'yla bozdun.
aynen e, Tuzlaspor'a kesinlikle takviye lazım. dört tane lazım. E, hatta bunu beş bile yapabiliriz. Çünkü şimdi Sekbefya mesela yoktu takımda Tuzlaspor'da. Ama zaten Sekbefya olsa da
Haydar yoktu. Onur yoktu.
aynen Aykut Çeviker yoktu. Onu da söyleyen çok değerli bir oyuncu.
Aykut yoktu.
Aynen. Yani Tuzlaspor'un net bir şekilde Kayıç vardı, yedekti.
Kayiç yoktu.
Kayıç kadroda vardı, yedekti Kayıç. Biliyorsun. Ya Tuzlaspor'da şöyle bir durum var. Bu takıma en az bir dört beş tane hamle lazım.
Ya hani yedekti ama Kayış'ten de bu maçta yararlanamadılar ama hani kulübede adam da olsun diye koydular kulübeye.
Ya maalesef zaten Kayış'ta şöyle bir durum var. İstanbulspor'daki oyunun yanına yaklaşamıyor şu anda. Gerçekten hiçbir etkinliği yok. Eğer o performansını bulabilirse Tuzlaspor'a çok fazla katkı verecektir. Ee, ben tekrardan Adana Demirspor'u tebrik ediyorum. Bir diğer maça geçelim. Giresunspor Altınordu maçına. Bu sefer yanlış telaffuz olmaz. Altınordu'ya geçtik sonunda. Giresunspor beklediğimiz gibi iki sıfır kazandı.
Aynen geçelim o maça.
Ee, Uzodinma biliyorsun yedek başladı maça. İkinci yarıda oyuna girdi. Gol attı.
Evet, sonradan girdi gol attı.
Mehmet Taş'ın yerine girdi. Aynen öyle. Nalepa iyi oynadı. Balde çok iyi oynadı Giresunspor'da ön plana çıkan oyuncular. Sen nasıl buldun Giresunspor'u ve Altınordu'yu?
Vallahi maç çok güzel bir maç oldu, öncelikle onu söyleyeyim. Altınordu da bayağı zorladı aslında Giresun'u. Şu açıdan elinden geleni yapmaya çalıştı. Çünkü Altınordu'nun kadro kalitesi belli. Genç oyuncular var ağırlıklı.
Hı hı.
Sadece Ahmet İlhan ve Metehan'ın ayağına bakıyorlar. Bir de Sinan Osmanoğlu tecrübeli oyuncu olarak var. Elinden geleni yaptı Altınordu. Mesela maç bir sıfır iken Ahmet İlhan'ın yüzde yüz pozisyonuna Diarra müthiş bir ayak koydu. yüzde yüz golü engelledi ikinci yarıda.
Evet.
Altınordu elinden geleni yaptı ama şunu hep söylüyorum ben, biliyorsun sezon başından beri. Giresunspor cidden iyi bir kadro kurdu.
Hı hı.
Bu takım sezon başı bir uyum süreci yaşadı ama şu an bunu komple atlattılar. Gerçekten hani isim isim baktığında Diarra, Nalepa, Balde, Caner Hüseyin Bağ. Caner çok etkisizdi.
Hı hı.
Artık kendini buldu o da baktığımızda.
Aynen öyle.
Bugün bir de Eren ve Sadi gibi çok önemli iki oyuncunun yokluğunda Giresunspor iki sıfırlık bir galibiyet aldı. Bu da çok önemli baktığımız zaman. Çotanaklar şu an zirveye oturdu ve e, ligin ilk yarısının bitmesine de iki hafta kaldı ve Giresunspor'un ikinci yarının başında fikstürü çok güzel kağıt üstünde. Eğer devre arasını iyi geçirirlerse Giresunspor'un da şansı çok fazla olur.
Evet.
Benim düşüncem bu. Bugünkü maçta da gayet iyi oynadı Giresunspor. Hani herkes elinden geleni yaptı. Hayrullah'ın golü de çok güzeldi. Onu da söyleyeyim. Topu tavana astı kontra atakta.
<laughs> Aynen kontrataktan geldi gol. Giresunspor şimdi kalan iki maçından galibiyetle ayrılırsa veya en kötü işte dört puan alırsa iyi olur ve e, devre arasında yapacağı transferler de çok önemli olacak. Takıma takviye lazım. Kulübenin biraz e, geniş tutulması gerekiyor. Şimdi Giresunspor eğer devre arasında takviye yaparsa ve ikinci devrenin başında senin de söylemiş olduğun gibi o kolay fikstürü bu sefer değerlendirirse Giresunspor önü açılır. Biliyorsun ilk devrede e, Balıkesir'e kaybetti. Menemen'le berabere kaldı. Onun dışında Ankaraspor'la berabere kaldı.
Aynen.
Ümraniyespor'a kaybetti.
Ankara ile berabere
Aynen o yüzden Giresun'un bu karşılaşmalardan e, galibiyetle ayrılması lazım.
yenildi.
Özellikle Balıkesir maçı biliyorsun iç sahada oynanılacak. Giresunspor'un kesinlikle kazanması gerekiyor. Ligin ilk haftası zaten biliyorsun ikinci devrenin. O yüzden Giresun'un ne yapıp edip kazanması lazım.
O maç o maç hatta yüksek yüksek ihtimal Çotanak Arena'da oynanacak. Açılış maçı olacak o yeni stadın.
Evet öyle gözüküyor. Ee, belki şöyle bir şey de olabilir. Hani böyle Açılış da yapmayabilirler. Hani taraftarın olduğu bir zamanı da bekleyebilirler diye düşünüyorum ama Giresun'un böyle bir riske girmeye şeyi yok.
Tabii.
Lüksü yok. Yani iyi bir statta oynaması gerekiyor. Çünkü şu anki stat biliyorsun çok fazla yağmur yağdığı zaman ki zaten denize yakın olduğu için çok fazla rüzgar oluyor.
Aynen.
O yüzden yeni stada geçmesi bence çok iyi olacaktır.
Bir de Giresunspor ayağa çok iyi pas yapan bir takım. Caner, Nalepa özellikle bu ikili, Uzodinma, işte geriden geriden Sadi, Diarra.
Kesinlikle. Aynen.
E, stadı sağlam bir zeminde, sağlam olan bir zeminde Giresun'un şansı daha da artar rakiplerine karşı. Bu avantaj olur.
Hı hı.
Bugünkü maçta peki Giresun'u nasıl buldun? Neler söylersin yeni lider için?
Vallahi Giresunspor bugün lider oldu. yirmi dokuz puana çıktı. Ya, rakiplerinin puanları şey maçları eksik. Onu da söyleyelim. Altay'ın, Adana Demir'in, Tuzla'nın, İstanbulspor'un, işte Samsunspor'un maçı tam zaten onu söyleyelim. Ee, Giresunspor bugün gayet iyi oynadı.
Tamam.
Giresun'da özellikle yine senin söylemiş olduğun gibi Nalepa Balde etkili oyunculardan birisiydi. Nalepa az kalsın ilk yarı kendisi kalesine gol atıyordu biliyorsun. İlk yarının son dakikası kırk üç kırk dört gibiydi.
Balde atıyordu.
Evet, Balde atıyordu.
Aynen. Balde atıyordu az kalsın.
Ee, Eğer o top gol olsaydı Giresun işi gerçekten çok zor olurdu. Ama gol olmadı ve Giresun oradan en azından kurtarmış oldu kendisini. İlk yarı sıfır sıfır bitti. İkinci yarıda ben şöyle bir oyun bekliyordum. Ben maçın berabere kilitleneceğini düşünüyordum. Hani gidişattan dolayı söylüyorum bunu. Normalde maçın başında Giresun'un zaten kazanacağını söylemiştik ikimiz de. E, gol biraz geç de gelse sonuçta Giresunspor bir sıfır öne geçti ve oyunu tamamen ele aldı. Zaten gelen ikinci golle beraber artık Giresun maçın fişini çekmiş oldu. Yani Giresunspor'da bugün baktığımız zaman da Nalepa, Balde, Hayrullah da bence iyi oynadı. Onu da söyleyeyim. Serginho da iyiydi bence.
Aynen.
Caner Hüseyin Bağ zaten Altay maçından beri çok iyi oynuyor. Altay maçında gol atan oyuncuydu zaten.
Evet.
Sezonun ilk golünü atmıştı Giresunspor'daki e, maçlarından, yani maçları arasında attığı ilk gol olmuştu. Ben Giresunspor'un önünü açık görüyorum. Hep şunu söylüyorduk. Geçen sezon bu takımda istikrar yoktu. Şu anda dört maçlık bir galibiyet istikrarı geldi. Eğer bunu son iki maçta da en kötü dört puanla taçlandırırsa ve ikinci devrenin ilk maçında da Balıkesir'i mağlup ederse ve devre arası tabii iyi takviyeler de gelirse Giresunspor'un şampiyon olma şansı çok fazla yüksek. Onu söyleyeyim yani.
Ee, şöyle bir durum var. Ee, Akhisar'a gidiyor haftaya Giresun. Son haftada içeride Tuzla ile oynayacak. Öyle araya girecekler. üç haftalık araya.
Evet.
Bu iki maçtan en azından dört puan çıkaracağını düşünüyorum Giresunspor'un. dört ya da altı alır bence.
Vallahi ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Ayrıca evet.
Benim düşüncem o.
Ayrıca Hakan Keleş de Hakan Keleş de e, doğru tercihleri çıkarmaya devam ediyor.
Bir de bugün
Yani hata yapmıyor son dört haftadır.
Ve bu içeride oynanan Eskişehir maçından beri e, Giresunspor çok fena bir yükselişe geçti olumlu anlamda.
Hı hı.
İşte Ankara'da Keçiören'i yendiler. İçeride Adana Demir'i yendiler.
Evet.
Bugün bu maçı aldılar. O, ondan önce Altay'a deplasmanda yenilmediler ki o maça çok sıkıntılı çıktılar. Nalepa yoktu, Balde yoktu.
Evet.
Bayağı bir sıkıntıyla gittiler İzmir'e erteleme maçında. Giresunspor Altay maçından beri maşallah dedirten bir performans sergiliyor.
Kesinlikle. Bir de Altay maçında galibiyeti kaçıran taraf oldu bence. Himmet Ertürk'ün topu direkte patladı. Bir de maç bir sıfır iken son dakikalarda bir bir oldu. seksen iki gibi bir bir oldu. Yani normalde evet.
Sergen kendi kalesine atmıştı. Aynen.
Normal, normalde Giresunspor o maçtan da üç puan çıkarsaydı şu anda çok büyük avantajı olacaktı. Ve bir de şunu da söylüyoruz hep. Giresunspor'un o kolay maçlarda puanlar kaybetti ya, bunları arayacak diyoruz. Eğer o maçlardan galibiyetle ayrılsaydı en kötü iki tanesinden şu an dört beş puan farkla lider olabilirdi Giresunspor.
Kesinlikle. Bir de ben bugünkü maçla alakalı Onurcan'a da bir parantez açmak istiyorum kalede.
Evet.
Ee, maç sıfır sıfır iken Ahmet İlhan'ın çok iyi bir şutu vardı. Önü de kapalıydı.
Hı hı.
Çok net göremiyordu orada. Çok iyi bir hamle yapıp kornere çıkardı. Altınordu'nun da bugün önemli pozisyonları vardı. Bir de Altınordu maça çok cesur çıktı. çıktı. üç dört üç ile çıktılar.
Evet, çok iyi bir
Zaman zaman üç beş ikiye döndüler oyun içinde.
Hı hı.
Ahmet İlhan, Metehan, Ahmet Dereli ileride üçlü, geride üçlü savunma, dörtlü orta saha. Bayağı cesur oynadı Altınordu ve iyi oynadı. Hani bence mesela bugün Adana Demir Tuzla maçında bence Tuzla o kadar iyi oynamadı. İki tane direkten dönen topu var ama oyun olarak çok ezildi. Ben Altınordu'nun ezildiğini düşünmüyorum baktığımızda.
Kesinlikle. Yok, Altınordu kesinlikle ezilmedi ama Tuzlaspor direkten dönen toplarına rağmen ezildi Adana Demirspor karşısında. Belki son dakikalarda biraz Tuzlaspor hani Adana Demirspor'un da oyundan düşmesinden dolayı biraz kıpırdandı ama geç kaldı artık. Ee, yani Giresunspor da evet Giresunspor da çok değerli bir üç puan aldı.
Aynen sonlara doğru.
Ee, Adana Demirspor zaten çok kritik bir virajı döndü. Çünkü Ümit Özat bir tahribat yaratmıştı. Cüneyt Hoca yine geldi. Bazı kelleler takımdan gönderildi, kesildi. Ee, Adana Demirspor kritik bir virajı döndü. Samsunspor kazandı. Onlar da kötü oynuyorlar ama kazanıyorlar son iki haftadır. Giresun iyi oynayarak kazanıyor dört haftadır. Ee, güzel maçlar oldu bugün ve beklediğimiz sonuçlar da oldu. Ben bugün bu programda Adana Demir evet Adana Demirspor'da tebrik ediyorum.
Sürpriz olmadı.
Ayrıca Giresunspor'da tebrik ediyorum. Maçlarda bir gerilme de olmadı ortalık.
Aynen öyle. İki kulübü de.
Gerilmedi hiçbir şekilde. İki kulübü de tebrik ediyoruz.
Evet. Kesinlikle. İki, iki takımı da galibiyetten, galibiyetlerinden dolayı tebrik ediyoruz. Hem de hayırlı olmasını diliyoruz.
Evet.
Giresunspor'a da liderliğin hayırlı olmasını diliyoruz.
Evet, Giresunspor'da liderliği hayırlı olsun.
Bakalım hani buraya çıkmak önemli. Lider olmak önemli ama önemli olan burada kalabilmek. Bakalım Çotanaklar ne yapacak? Merakla bekliyoruz.
Kesinlikle. Hep söylediğimiz konu işte. İstikrar bakalım devam edecek mi Giresunspor adına. Adana Demirspor'a da bakalım e, bu galibiyeti serilendirebilecek mi?
Aynen.
Özellikle kalan üç maçı ardından da ikinci devrede gidişatı. Bunu daha net bir şekilde göreceğiz.
Adana Demir'in de Menemen, e, Balıkesir, Menemen, bir de İstanbul Erteleme.
İstanbulspor.
üç maçı kaldı ilk yarıda.
Evet, üç maçı kaldı.
Onu da söyleyelim.
Bakalım nasıl olacak. Biz tekrardan Adana Demirspor ve Giresunspor'u tebrik ediyoruz.
Aynen.
Ayrıca iki takım taraftarlarına da çok teşekkür ediyoruz vermiş oldukları desteklerden dolayı. Bu videomuza da onlardan bol bol beğeni ve yorum bekliyoruz. Abone olmayanlar varsa öncelikle abonelik bekliyoruz tabii ki. Ardından beğeni ve yorum bekliyoruz. Ayrıca biliyorsun Metehan, online mağazamızda açılacak video kartlarımız. Yani sponsorumuz Vidi Sport'la beraber yapmış olduğumuz özelleştirebilir taraftar video kartlarımızın mağazası açılacak yarın en geç.
Evet.
E, taraftarlardan mağazamıza destek de bekliyoruz. Yılbaşı kartı olsun, kendi intromuzun e, alarak onlara kendi resimlerini ekleyebiliyorlar. Ayrıca doğum günü kartı var. Bunlara da destek bekliyoruz taraftarlardan. Tekrardan iki takımı tebrik ediyoruz.
Aynen. Bol bol destek rica ediyoruz.
Evet, iki takımı tekrardan tebrik ediyoruz. İzleyen herkese de çok teşekkür ediyoruz. Son olarak da sosyal medya hesaplarımızdan Instagram başta, ardından Facebook ve Twitter'dan da destek olmalarını bekliyoruz. Ben herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.